Doktor öğretim üyesi Burçak Söylemez, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Beyin Cerrahisindeyim. Şu anda kliniğimizde beyin cerrahisi adına birçok işlemi gerçekleştirmekteyiz. Hem beyin açısından hem omurga ve omurilik açısından birçok çalışma yapılmaktadır. İş ameliyatlarımız yapılmaktadır ve hasta takiplerimiz yerine getirilmektedir. Yoğun bakım ünitemiz mevcuttur, altı yataklı. Şu anda kliniğimizde endoskopik transsfenoidal hipofiz cerrahisi yapılmaktadır. E, hipofiz beynin e, bütün hormonlarının, vücudun bütün hormonlarının salgılandığı bir bölgedir. Burasının e, bütün vücut dengesini sağlayan bir yerdir. Şu anda endoskopik hipofiz cerrahisi e, burundan girilerek yapılan bir işlemdir. Bu işlemde hastalar konforlu bir şekilde sadece ameliyattan sonra burunlarında bir dört gün tampon gibi bir zorunlu işlem kalıyor. Onun dışında herhangi bir ameliyat görüntüsü olmuyor veya vücutlarında bir kesi, bir yara izi olmuyor. Daha konforlu oluyorlar. Hemen bir gece yoğun bakımda yakın takip açısından tutulup ertesi günde kliniğimize alınıyor ve üç gün dört gün sonra da rahatlıkla evine gidip rahatlıkla hayatlarına devam edebilecek bir konumdalar. Endoskopik hipofiz cerrahisi çevre illerde e, ve yapılmamakla birlikte Sivas'ta da e, sadece bizim merkezimizde yapılmaktadır. Yozgat'ta, Tokat'ta, Erzincan'da, Giresun'da e, bu işlem yapılmıyor ve hastalar e, o bölgeden geliyorlar. Hatta Amasya'dan gelen hastalarımız bile var. Da bir civarında hasta yapıyoruz. Biz e, gün geçtikçe hasta sayımız da artmaya başladı.
E, merhabalar, ben Doçent Doktor Kasım Durmuş, Cumhuriyet Üniversitesi Kulak Burun Boğaz Kliniği kliniğinde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. E, bugün burada e, beyin sinir cerrahisi ile beraber ortaklaşa yaptığımız bir ameliyat hakkında size bilgi vermek amaçlı e, bulunmaktayız. Ee, evet, e, e, çevre illerde yapılmayan ve bizim kliniğimizde, Cumhuriyet Üniversitemizde yapılan bir ameliyattır endoskopik hipofiz cerrahisi. Ne yapıyoruz biz bu ameliyatta K B B C'ler olaraktan? Biz endoskop eşliğinde girerekten e, burundan e, sfenoid sinüs dediğimiz hastanın sinüsünü açıp oradan hipofiz bezine ulaşıyoruz ve daha sonrasında da bu aşamadan sonra hastayı beyin cerrahisine veriyoruz. E, bu ameliyatın hasta için avantajı nedir? Hastanın hastanede kalış süresi kısalıyor, komplikasyon ihtimalimiz daha azalıyor. E, hasta daha konforlu bir ameliyat geçirmiş oluyor. Tabii endoskoplar kullanarak yaptığımız için hastada başarı oranımız da daha da yüksek oluyor. Tamam, tümörü tamamen çıkartma e, olasılığımız daha da diğer ameliyatlara göre daha da fazla olmaktadır ve daha kansız geçmektedir.
Arif Hikmet Alman, elli dört yaşındayım. Evliyim, iki çocuğum var. Bundan bir buçuk sene öncesine, yanılmıyorsam bir buçuk sene önceydi.
E, urolojik rahatsızlıklardan dolayı gelmiştim Üniversite, Cumhuriyet Üniversitesi'ne. E, yapılan kontrollerden sonra endokrin bölümü bir yıl civarında kontrolde tuttuktan sonra e, hipofiz bezimdeki urun e, ilaçla küçülmediğini ve ameliyat olmam gerektiğini söylediler. Biz de ameliyata karar verdik. E, ameliyatı da e, araştırdık. Cumhuriyet Üniversitesi beyin ve sinir hastalıklarının bu konuda iyi olduğunu öğrendik. Burçak Hanım'la görüştüm. Doktor Burçak Hanım. Ve e, ekibine çok teşekkür ederim. Çok güzel bir ameliyatım oldu. İnşallah sağlığımıza kavuştuk.
Şu an bir sıkıntınız yok.
Evet. Şu an hiçbir sıkıntım yok.